Bu akşam maçı nerede seyrediyoruz Mehmet Usta?
Gelin biz de seyredelim.
Yapalım bir ocakbaşı be. Dev ekranda seyrederiz ha.
Yok ben evde seyredeyim diyorum Sinancığım.
Hesaplar benden Mehmet Usta.
Yok canım, hesabından değil yani. Bu toplu yerler çok duman oluyor. O yüzden diyorum ben.
O da doğru. Siz de seyredelim o zaman.
Ne o? Gelmedi mi seninki daha?
Gelmedi anne.
Hay Allah, saat de kaç oldu? Mehmet soracak televizyon nerede diye.
Üf Kadir abi ya. 5 dakika diye geldim, 3 saattir buradayım.
Tamam Pelin'ciğim, sık biraz dişini. Geçin bakayım şöyle duvarın dibine, geçin, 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 geçin. Birazdan çok güzel bir evlilik albümünüz olacak.
Kadir Bey çok yaratıcısınız.
Öyleyimdir. Aynı yaratıcılığı sizden bekliyorum. Hadi bakalım şimdi bana güzel güzel pozlar verin. Hadi. Evet. Pelin'ciğim, o gelinliği kirletmezsen çok sevinirim. Çünkü Hülya ablan benden bile daha fazla değer veriyor o gelinliğe.
Tamam Kadir abi, kirlenmez.
Şimdi yanak yana alalım. Evet, çok güzel, çok güzel. Şimdi dönün, daha ilginç şeyler yapalım. Adam sizi mutlu görmeli. Evet, oradan bakın bana. Harika, harika. Pelin'ciğim gülümse biraz lütfen, gülümse. Evet, çekiyorum, hazır olun. Kımıldamayın. Güzel.
Hasan, hadi akşam maçı biz de seyredelim, yürü.
Yok abi, ben gelmeyeyim, sen git.
Hasan, bak aklından ne geçiyorsa rica edeceğim geçmesin. En çok ben üzülürüm.
Bu dükkana ikimiz fazlayız be Mustafa abi. Yani iş yok. Hem artık ustaya yük olmayayım ben.
Ben bunları duymamış olayım, tamam mı? Hadi yürü, bize gidiyoruz. Maç seyredelim, moralin yerine gelir.
Abi masayı silseydim.
Hadi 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 hadi, ne masası hadi. Çabuk giyin lan.
Kızım, sen hala evine gitmiyor musun? Neredeyse baban gelecek.
Uf anne ya, madem bu kadar ısrar ediyorsun giderim.
Nereye?
Artık sokaklarda falan yatarım.
Hadi otur şurada, aman. Gidip televizyonu getireyim bari. Mehmet kızacağına İpek küssün daha iyi.
Merhaba Şükran.
Aa, hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk canım. Akşam Sinanlar gelecek, haberin olsun.
Sinanlar mı?
Ha, evet, maç seyredeceğiz.
Maç mı?
Ya, maç seyredeceğiz. Televizyon nerede?
Bozulmuş baba.
Bozulmuş mu?
Çok ciddi bir şeymiş. 2-3 gün sürermiş tamiri.
Hayda.
Şu fotoğrafı da yapıştıralım. Mührü de tamamlayalım. Evlilik cüzdanınız hazır.
Peki onu nereden buldunuz?
Karımla benim evlilik cüzdanım. Sizin fotoğraflarınızı yapıştırdım. İsimleri de daksille silip değiştirdim.
Ya size lazım olursa?
Canım, evlilik cüzdanı hayatta kaç kere lazım olur insana?
İşte gelinliğinizi getirdim. Buyurun. Yüzüğünüzü de vereyim. Kadir abicim ben gidiyorum artık.
Ah Pelin'cim, giderken fotoğrafçıya oraya fotoğrafları alır mısın? Ekspres baskı yapacaktı.
Ay bitmedi bu iş Kadir abi ya.
Çantana koy, yarın gelirken de yanında getir. Saat tam 10'da, tamam mı?
Yarın yine mi geleceğim?
Hayatım, kontrat yapacağız ya.
Hayır, of ya of.
Çok güzel kızmış be.
Şşş, akıllı ol Hamzacığım, akıllı ol.
Tamam abi.
Hamza ne yaptın? Akıllı ol demiyor muyum sana?
Abi özür dilerim abi.
Dur ya, mahvedecek beni.
Abi nazar değdi galiba.
Ah Hamza, ah Hamza.